Evet arkadaşlar, yeni bölümden yine herkese merhabalar.
Merhaba efendim.
Yabancılık çekmezsiniz. Yine Asuman bize hamsili ekmeği tanıtan kadın. Dedi ki ben sizi sadece hamsili ekmekle göndermem. Ertesi gün de davetlim olun. Gelin buyurun, kendi yöresel yemeklerimizi tattıralım.
Evet.
Bir, lahana çorbası. Daha önce hiç içmedim. Tuz atacağım.
Buyur.
Şimdi diğerleri. Bu ne? Hamsili pilav.
Bu turşu kavurma.
Turşu kavurma. Fasulye.
Beyaz lahana ile fasulye karışımı. Pancar da var. Karışık.
Bu lahanası.
O kara lahana sarması.
Ben bunu sanıyorum yaprak sarması. Dedim burada asma yok.
Öyle mi? Asma, evet, yaprak sarması asma ile olur.
He, bu hamsi tava mı yaptın?
Evet, hamsi.
Bu balık. Sen benim annemin mercimek işini de geçtin bacım.
Alabalık o da. Heh.
Bak ne yapmış? Balık, balık. O bir çeşidi. Lahana. Bu da lahana arkadaşlar. Fasulye. Bu da hamsi pilavı.
Lahana ama içindeki farklıdır o şimdi.
Bakacağız tadına işte. Dur önce çorbadan baş.
Tadımlar farklıdır hani. Şey olarak anımsatır yani lahana, o da lahana, o sarma aynı şeyden oluyor ama fakat tat farklıdır.
Bak. Lahanada ne vitamini var? Ne?
O kuru fasulye.
Kuru fasulye değil bu.
Barbunya.
Barbunya. Yok, hamsi ekmeği.
Güzel.
Beğendin mi?
Sevdim. Vitaminli mi bu?
Tabii ki.
Bugün B12 vitamini komasına gireceğiz. Ya kimse benden bir şey istemezsin sofradayken arkadaşlar ya.
Ama hayatım ben içecek olmadan içemiyorum. Yiyemiyorum pardon.
Sarı da var içersen.
Sarı istemiyorum ben.
Mandalina al.
Sarı istemiyor musun? Yok aşkım.
Ben de mandalina içeceğim bugün.
Al.
Sen de mandalina vereyim mi?
Evet, ben bunu çok seviyorum.
Gerçekten.
Evet.
Al Asuman. Afiyet olsun.
Hmm.
Ya var ya.
Kapak. Kim istiyor mandalina suyu arkadaşlar?
İstiyorum. Yok, ben mandalina içmem. Mandalina.
Al. Tamam. Ben şimdi lahana tatacağım bir tane. Tabağıma istiyorum arkadaşlar. Herkes kendi.
O lahana sarması.
Tam lahana.
Hı hı.
<laughs> Tamam lan.
Bu da yemeklerine laf ettirtmedi. Dur.
Dur dur, öyle alamazsın. Şunu tutar mısın kızım? Tut tut.
Vereyim. O bardağı bana versene şunu.
Hı.
Dur.
Hah, koy şimdi. Çek aşağıya.
Sarıyla
Çek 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 çek.
Çok çekmeyeyim dur.
siyah karıştırın.
Daha balık, bir sürü balık var ya, onları yiyeceğim.
Kız çek biraz. Ama.
Ya tamam tamam. Yerim doymazsam.
İyi hadi bakalım.
Bir tane de o bir balıktan alabilir miyim?
Balığı uzatır mısın kızım?
Balığın elbet alın.
Ver, ben çatalı batırıp alırım.
<laughs> Kibarlaşmaya çalışırken ben.
Aynen.
Arkadaşlar efsane bir menü olmuş. Bakın sarma araya karışmış. Balığı yakalamak için koyduğum. Durun ilk defa lahana sarması yiyeceğim.
Bugünkü programım bu şekildeydi.
Güzel ha.
Bilseydim daha önceden geleceğinizi farklı bir program yapardım.
Selena, şunu bir atar.
Menü.
He, farklı bir menü yapardım.
Turşuyu sen mi yaptın? Turşuyu sen mi yaptın?
Evet.
Çok güzel.
Hmm.
Biraz da turşu at bana bakayım.
Hı.
Hı, öldün ha almak için.
Hmm.
Ben konuşmuyorum farkındaysanız.
Senin konuşmana gerek kalmıyor ki.
Biz ikimiz götürüyoruz buradan.
Şuna bakın.
<laughs>
Bu turşu mu?
Kavurma.
Şunu şuralara koysaydım.
Turşu kavurma.
Deli deliyi görünce sopasını saklarmış.
Ya ben o turşuyu niye koydum biliyor musun? Hem bu turşu hem o turşu. Özellikle geldi bana dedi ki ben dün akşam yediğim turşudan istiyorum. Çok güzeldi dedi.
Ama dün akşam biz bunu yememiştik.
Normalde koymayacaktım.
Bunu sadece renklendirici kattık.
Bunu yemiyoruz. Rengini Ama tamam işte belki
Hmm.
Anlıyor musun?
Yani
farklı.
Yeşim
Hamsi
renklendirici dediğim de şeker
geldi bana dedi ki
çok iyi.
pancarı.
özellikle turşu koy.
Ham.
Ben de onun için tekrar onu koymak zorunda kaldım. Ama yine de damak tatları farklıdır.
Yeşime ne oluyor ki? Ben program çekiyorum.
Tamam da ben yemek, yani onu yemek için istedim.
Bir taşını hamsi at böyle. Şunu.
Yine bakın arkadaşlar götürüyor Yeşim.
Bir taşını hamsi at.
Götür kankam, afiyet olsun. Sen zayıfsın, ihtiyacın var. Biz daha neremize yiyek? Şimdi ne yiyeyim?
Tuğba.
Hamsili pilav mı yiyeyim?
Turşu kavurma ye.
Pilav var mı oğlum?
Peki tatlım, şimdi bu sizin hangi yörenize ait?
Bu
Türlü.
tavuklu patates yemeğidir. İçinde bezelye var, soğan var. Ondan sonra havuç var.
O her yörene ait.
Hı hı.
Her yörenin.
Hı. Aynen. Bu
Bir parça alabilir miyim?
Alacağım ben.
Türlüyü anlatma, boş ver az.
Bu turşu kavurması mı?
Evet. Ama ben yemek sandım.
fasulye ve lahana turşusu.
Karışık. Güzel mi?
Arkadaşlar ben onu yemek sandım. Bir çatal ağzıma attım. Rengi kırmızı diye.
Hı hı.
Yok, turşu kavurması. Turşu tadı geliyor. Karadenizli olunca işte
Ama balığın yanında da turşu kavurma gider yani, gitmez deme.
gidiyor. Karadenizli olunca işte böyle balığın her türlüsünü yiyebiliyorsunuz. B12.
Evet.
Yanında turşunun kavurmasını.
Lahanadaki vitamini söylemelisin.
Ne?
Ne? Soruyorum işte.
Ben bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Bütün vitaminler var lahanada.
Burada dışarıda konaklamanın dışında burayı restoran olarak müşterilerinize de açıyorsunuz.
Tabii tabii. Günübirlik müşterilerimiz de geliyor. Hani yemek yemek için, çay içmek için.
Bize sorduğunuz gibi onlara da soruyor musunuz? Hani ne yemek yemek istersiniz?
Evet.
Tabii ki.
İstediğin her yemeği yapıyor musunuz?
Tabii ki hemen hemen elimizden geldikçe çıkarıyoruz.
Anladım.
Ne istiyorlar genelde?
Yani fix menü olarak balık, muhlama, menemen var ama karalahana istiyorlar öncelikle.
Sarmasını.
Sarma da istiyorlar.
Peki lahanayı nereden temin ediyorsun?
Lahanayı kendimiz dikiyoruz, büyüyor.
Bahçe.
Bahçeden alıyoruz yani doğal doğal.
Şu anda var mı?
Şu an
Bahçede var mı şu an?
Daha yok.
kar yağıyor.
Ha, değil mi? Yok.
Kar olunca karın altında var ama işte onu da çıkarmak mesele.
Anladım.
Bu alabalık mı dediğiniz?
Evet, alabalık.
Ben alabalık ilk defa yiyeceğim arkadaşlar.
Nasıl acaba? Bir tane tadına bakabilir miyim?
Bak bak.
Yalnız onu şöyle açarsak daha rahat olur.
Ben açamam.
Dur ben göstereyim size.
Ah.
Güzel bir şey.
Öyle o zaman kisler karışır. Fazla kisti de yok ama
Kis nedir?
Kis ne kız?
Kis ne bu?
kis şu içindeki şey var ya, şuna kis diyoruz biz.
Kılçığa.
Kılçık mı diyorsun?
He, kılçığa.
Niye böyle farklı terimler kullanıyorsun kis?
İşte bizde böyle deniyor işte kılçığa.
Hep değiştim pek kis deyince balıkta kis mi var dedim.
Kılçık, biz kılçık deriz.
Tabii ki.
Siz ne diyorsunuz?
Balığı kanser etti.
Kılçık, kis.
Hamsiyi de kesiyoruz diyorsun.
İşte kis.
Şeyler yaşadım şu an.
Temizlerken hamsi kesiyorum diyor dedim. Hamsi nasıl kesiliyor ya? Koyun kesiyor gibi hamsi kesiyorum dedim.
Ha, kılçık kalmıyor mu şimdi?
Bak şimdi bunu böyle çıkartıyoruz.
Plastik gibi ha.
Şöyle
Bak gördün mü? Hemen çıktı hepsi.
Bitti mi?
Şimdi ucundan al.
Aa.
Ben şöyle azıcık bir tane alabilir miyim?
Al yeşim.
Elini çek de.
E tamam da bunu çıkarayım da. Nerede?
Onu ne yapabiliriz? Bir şeye koyabiliriz.
Dur, tabağın kenarına koyacağım.
Yo yo, oraya değil, şuraya koyabilirsin.
Boş tabak var burada.
Tadına bakayım. Hadi gelsene çatalımı.
Al. Var mı boş tabak? Tamam, koyduk, hallettik biz.
Görmedi gözle. Kılçık var mı acaba?
Şunu da alalım şöyle.
Kılçık olabilir. Beğendim.
Bu derenin suyunda yetişiyor bu balık.
Hangi dere?
Fırtına deresi.
Nasıl yakalıyorsunuz?
Havuzlara gidiyorsun. Havuzlardan alıyoruz ama derenin suyu olduğu için tadı güzel yani. Lezzet.
Burada hep balıkları böyle çiftlikte mi yetiştiriyorsunuz?
Ne?
Yo, derede de var balık da. Onları yasak tutmak.
Şöyle değil, bu.
Ama normalde çiftlik balığı böyle restoranlara dağıtıyorlar.
Vallahi çok beğendim her şeyi ben arkadaşlar.
En favorin hangisi oldu Gözü?
Şu an masadan mı?
Şöyle sarmayı koysam.
Vallahi o biraz zor ya.
Yanındakini dokkanı.
Hamsili pilavı ilk defa yedin değil mi?
Hepsi birbirinden güzel değil mi?
Hamsili pilavı ilk defa yedim. Çok leziz.
Sen de al oradan.
İçi lezzetliydi.
Ama ben onu çerez niyetine yerim.
Al bir tane.
O benim için çerez olur.
Alırım oradan.
Yemek değil, ana yemek demem. O benim çerezim olur. Çayla falan yerim.
Çayla pilav mı?
Yenilir çünkü onun için normal pilav değil. Değişik yapmış, değil mi?
Tarçınlı.
Heh. Ana yemeğim lahanayı sevdim. Birinci numara lahana sarması. İkinci hamsili ekmek. Üçüncü alabalık hamsi. Aslında hepsi eşit de.
Mustafa'yı gördün mü?
Sıralamak için sıraya koyuyorum.
Hepsi birbirinden güzel
Evet
Yeni aldın ha
diyelim.
canım.
Mustafa?
Ya da senin elinin lezzeti var.
Olabilir.
Ya da senin elinin lezzeti farklı. Güzel.
Olabilir.
Çünkü daha önce dışarıda yediğimde Gamze biliyor. Bu ne dedim, ne alaka dedim.
Yani damak tadı alamadınız.
Alamadım.
Anladığım kadarıyla.
Sen el lezzeti önemli arkadaşlar. Buna ne koydun? Mısır unuyla mı yaptın?
Evet, mısırını serptim. Tavaya dizdim, tereyağı koydum, tereyağı kullandım.
Çevirdin yaptın.
Cızbız pişti.
Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Gerçekten güzel.
Hani diyorsun ki sen şimdi daha önce yedim ben bu yemeklerden fakat damak tadı alamadım.
Bu da güzel.
Ama bugün aldım diyorsun.
Sence Rize gastronomi unvanı alabilir mi? Mutfağı zengin mi Rize'nin?
Tabii ki.
Ne kadar zengin.
Adana mı Rize mi?
Rize tabii ki.
Ya geç o işi ya.
Yapma ya.
Aşkım. 5 çeşit yemek çıkarmışsın. 3'ü zaten balık.
Karadeniz'de balık var. Ne var başka?
Niye o zaman mutfağı zengin?
Karalahanası balığı.
O zaman zengin demeyeceksin.
Üçü değil dördü balık.
Zengindir zengin, öyle deme sen.
Olmaz, bir sürü çeşit yapmak, üretmek lazım.
Tabii üretmek lazım.
O yüzden alınır ünvan. Bize bile vermediler biliyor musun?
Niye?
Kime verdiler?
Az dediler. Adana'ya bile vermediler.
O konu tartışılır. Bizi biraz aşar. Onu denemek lazım.
Vallahi yorumlara bekliyorum arkadaşlar.
Evet.
Karadeniz mutfağının gastronomi unvanı alması doğru mu değil mi?
Bence de.
Alabilir mi alamaz mı? Adana mı Rize mi?
Adana mı Rize mi?
Bunları yorumda yazın, buluşalım.
Aynen arkadaşlar, bekliyoruz yorumlarınızı.
Vallahi yiyecek bir şey yok bizde.
Yani Cancık Dağ Evlerine Rize'de teşekkür ederim bizi ağırladığı için. Sabah kahvaltısı ayrı.
Rica ederiz. Ne demek?
Sabah kahvaltısı ayrı, güzel doğal ürünler.
Aile işletmesi.
Evet arkadaşlar, Ramazan'da da İftara Sizdeyim programıyla devam edeceğiz. Yoğun ilgiyle izlediğiniz bir program ve çok sevdiğiniz bir program. Ama Gözde Lezzetlere de son vermeyeceğiz. Ramazan'dan sonra da Gözde Lezzetlerle tekrardan beraber olacağız. Şimdi hepinize teşekkür ediyorum. Evlerinize davet etmeyi unutmayın. İftara Sizdeyim programımıza tek tek kimin evine gideceğiz belli olacak. 25 bölüm çekeceğiz inşallah, Allah izin verirse İftara Sizdeyim programını.
Ne kadar güzel ama.
Adana içi.
Adana içi çağırın. Yani şimdi kalkıp da beni buradan İstanbul'a çağırmayın, gelemem. Görüşmek üzere. Sana da teşekkürler bacım.
Rica ederim. Ne demek? Her zaman buyur gel. Her zaman kapım açıktır.
Güzel bir aile işletmesi.
Ay Yeşim hiç konuşmadı bu videoda.
Yemeğe vurdu kendini. <laughs> Doydu ya, şimdi konuşur.
Aa, ben artık konuşmayacağım dedi.